Selamünaleyküm beyler, ben yeni başladım da.
Yeni mi başladın canım kardeşim?
Aynen.
Niye jet pick dedin o zaman hemen?
Valla bir iki kere oynadım, bu jet hoşuma gitti. Hızlı hızlı kaçıyor, böyle havaya fırlıyor.
Abi sen internet kafede misin?
Aynen 4 TL.
Beyler özel açın bir grup, oradan konuşun.
Kes lan sesini, abimle konuşuyorum burada.
Ya kes lan velet.
Tatavaya kes lan hadi lan. Falan 2013 kanka.
Onur, orospu çocukluğu yapmayalım.
Ne diyorsun oğlum sen lan? Bir kapat lan çeneni.
Ne diyorsun lan sen?
Oğlum tamam.
Sami, ananı sikerim bak ha.
Sen ne diyorsun lan? Ananı siktimini götürüyor.
Sage zıplatmayayım seni burada.
Senin ses tonunu sik.
Lan sus lan sen karı sesi.
Senin ses tonun ananın amına mı kaçtı? Niye böyle?
Lan pezevenk yaşın kaç? Sana ne lan? Yaprağıma bak. Gerçek görse titreyecek.
Helal lan.
Yaprağıma bak, yaprağıma bak.
Jet kardeşim sen bunları takma. Bunlar bu oyunun toksik kitlesi.
Ya bunların taksam ne olur?
Senin ben ananı sikeyim.
Adres vermeyen kaşarlar işte.
Korkak oğlum bunlar. Korkak piç.
Anan kaçtı anan.
Adresi istediğimiz zaman sen gelsene diyor.
Korkak. Bir tane adres versene oğlum, bir tane.
Tamam, İstanbul Gazi Osman Paşa birader, hadi
Yok sana demiyorum.
Maltepe'deyim, Maltepe'deyim.
gel.
Gelmezsen, gelmezsen.
Gazi Osman Paşa Gop'ta mısın?
Ne oldu, korktun mu?
Gop'ta mısın?
Korktun mu, söyleyemiyor mu lan? Bu ne?
Yarram bu ses tonundan korkacak mıyız?
Korktun mu yapra?
Sana diyorum, sana Gop'ta mısın Zeyna?
Diyarbakır'ım oğlum.
Sen benimle mi muhatap oluyorsun?
Gop'ta mısın oğlum, onu söyle bana.
Bana mı söylüyorsun?
Aynen, Gop'ta mısın Gazi Osman Paşa'da?
Bana mı söylüyorsun kanka?
Sana söylüyorum, Gop'ta mısın?
Amına koyayım, kim konuşuyor? Sesi cızırtılı geliyor.
Bana mı söylüyorsun kanka?
Kanka sana söylüyorum sana.
Kanka sen bana sen ne diyorsun anlamadım.
Bana söylüyor değil mi?
Bir daha söyle bak.
Zeyna, Gop'ta mısın Gazi Osman Paşa'da?
Oğlum cümleyi tam kursana, duymuyor.
Gop'ta mısın oğlum Gazi Osman Paşa'da?
Oğlum senin mikrofonunu sikeyim ya.
Kanka büyük ihtimalle.
Ben senin mikrofonunu sikeyim. Kanka Gazi Osman Paşa dedi ya.
Oğlum şu mikrofonu ağzına sokma.
Harbi Jet bir şey duyulmuyor oğlum.
Oğlum sen Gazi Osman Paşa'da değil misin?
Oh, al ağzına öyle mikrofonu.
Ben çözebilir miyim kardeşim?
Bence Onur'un orada salması lazım sana.
Kardeşim falan diyoruz ya. Onur kim oğlum?
Oğlum
Onur'u kim mi anana?
Oğlum ana karıştırmayın işte bak.
Hayır anne anne karıştırmayın. Pezevenk piçler. Hain piçler sizi.
kanka sen şu mikrofonu gırtlağından çıkar bakayım.
Oğlum bak seni sikeceğim.
Bir dakika, ne yapacaksın, ne yapacaksın?
Sana demiyorum, sana demiyorum.
Oğlum susun oynayın lan velet.
Lan kes lan, oyunu oyna. Bu saatte göt mü kalkıyor sizin, hayırdır?
Kanka sen vallahi
Kanka beni kör ettin be.
Kanka adamlar da kör.
kanka ben seni savunuyorum. Bu çocuk doğru konuşuyor da hepiniz dalga.
Bana mı diyorsun kral, sağ ol eyvallah ya.
Bence de kanka sen bunlar mal amına.
Hayır kör atıyorum hani sen de kör oluyorsan ne yapayım abi, adam da kör oluyor.
Aga bak ben de doğru konuşuyorum. Biri küfür ettiği zaman dayana.
Babacım ERDAL.
Sus lan amın oğlum.
Bak oğlum bak küfür etmeyin işte.
Hayır hayır.
Yapma be.
Kanka bak küfürsüz, tamam mı?
Ha, aynen küfürsüz abi lütfen sen.
Bana okey, bana okey.
Ama Jet seni bir kere sikeceğim kanka.
Pardon Jet. Of canın daha dayanmaz kanka.
Kanka tamam küfür yok ama son kez yarrağımı yiyin.
Sen de benim ye.
O zaman bir yiyişelim.
<laughs> Ya oğlum siz var ya.
Yaşlar
Senin.
17.
kanka sen tam sik.
Kime dedin onu?
Bana dedi, bana.
Kanka sen hani sikilecek yaşta dedin ya, kime dedin?
Kanka Jet sen benimle konuşuyorsun.
ERDAL adam ağda. ERDAL çift bassana.
Beyler.
Böyle artık.
Yeni başladık.
Bir dakika bir dakika. Beyler ben Erdal'ın adını <laughs> Avel diye koyuyorum.
Lan ne oldu lan? Götten yiyen bacaklı.
Oo bir dakika, bu ağır oldu kanka, bir özür dile ya.
Aga bak işte küfür etmeyin dedik.
Hayır oğlum, adama küfür etmeyin diyor.
Küfürsüz oynuyorduk.
Adamın dediği şeye bak, yazık oğlum. Belki şu an duygularıyla oynadım bu çocuğun ya.
Kanka dermişim.
Sen bir dakika bir şey diyeceğim. Şu çocuğun adı ne? Adını öğrenmek istiyorum.
ERDAL.
Aval aval.
Benim mi?
Yok yok, sesi böyle kalın olan.
Ha bana mı diyorsun?
<laughs> Ya senin ananı
ERDAL benim adım.
Gırtlaktan yemiş.
sikerim ama. Hanginiz ERDAL? Amına koyayım.
Oğlum adaşım benim Jet. ERDAL adam altında ERDAL.
Oğlum Jet.
Eyvallah.
Kanka küfürsüz oynuyoruz değil mi?
Aynen kanka.
ERDAL sana. ERDAL ben aldım sana silahı.
Tamam özür dilerim kanka, başlayalım adam gibi.
Tamam.
Lan orospu ERDAL.
Ya Onur seni banlayacağım kanka. Bak sen kızıştırıyorsun ortalığı.
Aynen oğlum ya. Erdal'a bir şey demeyin. Onur kaç yaşında ya? Tam dayaklık ya.
<laughs>
Onur siksin. Amına kodum beyler.
Mikrofonu götüne sokmayı bırak kardeşim.
Aga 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 arka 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 dikkat edin.
Tamam ERDAL sus ERDAL.
Oğlum bir dur lan, bir şey anlatıyoruz. Bak işte bak, beni dinlemediğin için oldu bu.
ERDAL biliyordum, adamı duydum zaten.
Kanka senin de mi adın ERDAL?
He.
Adaşımsın.
Aynen. <laughs> Adamın adı Erdal'mış lan.
ERDAL amına koyayım. Ama hangi ERDAL?
Kanka bir sussanıza.
Bak işte.
ERDAL Wolf'tum geçelim mi bu oyundan sonra?
Kanka yok ya, ben biraz şey yapacağım. Oynayacağım, geliştireyim kendimi. Moftim çok oynuyorum.
Oğlum bir sus.
Kurt koşusunu özlemedim mi oğlum ben iki kere W?
Lan sussana orospu çocuğu.
De. Tak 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 W. Hop.
Tak!
Kanka
Takla King.
Aynen.
sizin ananızın amı kaşınıyor belli.
Ben bunu onaylamıyorum bu arada arkadaşlar.
Oğlum. <laughs>
Senin ben ananın amına elimi sokayım böyle dalga dalga.
Dalga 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 dalga.
O <laughs>
Onun suyun, ananın amının suyunu sana içireceğim. Orospu çocuğu sen bekle.
Iy.
ERDAL kanka beni oyundan ekle, sana teke tek de Instagram'ımı vereyim.
Tamam bana mı diyorsun?
Ehe sana.
Tamam kanka. Niye Instagram veriyorsun oğlum?
Aynen iki tane orospu çocuğu artık takılırsınız ama.
Yeni bir aşk mı doğuyor?
Oğlum küfür etmeden oynayın diyorsunuz. Ben Kazım'ı bozacağım hak yeter.
Ağzını sikeyim.
Tayfun kim oğlum? Oyuna yeni biri geldi.
Burası tam üstte.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Oy!
Oy ERDAL!
Oy!
Oy ERDAL amına koyayım seni.
ERDAL 10 numaraydı.
Oha! Oha ERDAL ananı sikeyim nasıl?
ERDAL Moftim'deki vuruşlar.
ERDAL ananı sikeyim 10 numara.
Kanka Zayt seviyorum ya.
ERDAL.
Zayt 10 numara ya.
No. ERDAL ananı avradını bacını
E yeter, senin o ananı bacını sikerim. Küfürsüz oynuyor diyorsun amına kodumunun çocuğu.
Ya gerizekalı ben çok iyi.
ERDAL, ERDAL boş ver, ERDAL boş ver. Değmez kanka, boş ver.
Ağzımızı bozdular zorla.
Değmez kanka ya. ERDAL girelim, ulti basacağım. Allah'ına kavuştu ERDAL.
<laughs> Aynen kanka. Hop şekil hareket. Oy!
ERDAL bende var mı yetenek?
Var kanka. Moftim'den kalan ama ERDAL bunlar.
Net kanka bak.
Amına kodumun cadı gözü söyle artık. Oğlum Erdal'a yardıma gel lan.
Oy!
Ya aynen kanka.
Oha!
Ne sandınız oğlum?
Erdal!
ERDAL.
Ne sandınız lan?
ERDAL nasıl bir sikeyim ha?
ERDAL. ERDAL nasıl bir vuruş oğlum bunlar?
ERDAL sikeyim ne biçim vuruyor?
Kıskanıyorum seni.
Kanka götümü kaldırıyorsunuz bak ha.
Oğlum ERDAL ananı avradını sikeyim, çok iyisin ya.
<laughs>
Oğlum sal lan annem artık, ne istiyorsun ya? 50 HP bro.
Aga çok geç çektin silah.
Kes lan velet.
Velet dediğin eline şu an çocuk verir ha. Ayık ol.
Oo kral.
Amına koyayım, kaçıncı sınıfa gidiyorsun lan sen?
Ben mi?
ERDAL doğruyu söyle var ya, ilk kırtasiye malzemem benden amına koyayım.
Kanka doğruyu söylersen sana bir yarrak.
Kanka ben okulu bıraktım. Ben çoktan bıraktım okulu.
Kanka doğru söyle.
ERDAL geğirdin mi lan?
Yo.
İşte bu.
Oha ERDAL bacını sikeyim.
Geberdi. Senin ananı sikerim bak, bacımı karıştırma göt.
Erdal'cığım hangi şehirdesin?
Kanka ben İstanbul.
O Maltepe.
Küçükçekmece.
Buluşalım mı bir ara?
Maltepe.
Ha buluşalım.
Tamam arkadaşlığını ekle beni, Instagram'dan görüşürüz.
Tamam.
İkiniz de gidin ailenizle konuşun, aynı kreşe yazdırsınlar amına koyayım.
Ya velet sen bir sus ya.
Velet dedin yalnız eline çocuk verir ayık.
Laflarımı çalma laflarımı. Lan oğlum sana bir şey söyleyeceğim lan. Hani diyor, yok yok kanka sen değil öbürkü.
Bana mı diyorsun?
Bana mı?
Onur'a diyor.
Ha Onur'a mı?
Yok yok o can veren yok mu hani?
Söyle lan yarram.
Oğlum diyorsun çocuk dediğin eline çocuk verir değil mi?
Onu ben demedim.
Çocuk deyin eline çocuk verir mi?
Kim dedi?
Onu şey dedi ya.
Diğer ERDAL dedi onu.
Onur dedi ama. Ya Onur sen bayağı yalancısın kanka.
Hayır bak delikanlı bir söylesin.
Bir dakika ERDAL bir şey diyeceğim lan.
Kaç vuruş yapabiliyor?
Senden bir şey isteyeceğim kanka ERDAL.
Buyur.
Bir domalar mısın? <laughs>
<laughs>
Tamam lan gel lan oyuna domalacağım.
Sizce nerededir arkadaşlar?
Kanka be bir dakika. Bir dakika nerede olduğunu çözelim.
Harbi misin?
Karıcığım ERDAL.
Çözmüyorum lan.
ERDAL kurtar artık. ERDAL kurtar artık.
Lan
ERDAL ananı bacını sikeyim, çok iyi çözüyorsun.
ERDAL ben buna söveceğim ama bak.
ERDAL sen bu el domal da kardeşim, sözünü tut. Erkek gibi.
Kaçma kaçma gel. Oğlum dur.
Lan şuraya geç millete karşı. Tak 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 tak. Tamam.
<laughs>
ERDAL.
ERDAL bir şey söyleyeceğim lan. İtiraf ediyorum. Vallahi itiraf edeceğim kanka.
Buyur.
Değil mi?
Et.
Annenden daha iyi domalıyorsun ha.
Ba senin ananı sikerim. Attım ona.
Ya ERDAL, diğer ERDAL. Diğer ERDAL.
Bana mı diyorsun?
Aynen kanka. Tabak diyor ya. ERDAL.
Evet, dinliyorum canım.
Öyle olunca şey demek o. Bana bakın demek. Öyle söylüyor ERDAL.
ERDAL ne diyor bu sana?
Ergen cümleleri işte kanka, ergen cümleleri. Laf bulamıyorlar ya. Bir sınıftaki lafları söylüyorlar.
ERDAL lan bu kadar orospu gördüm de çocuğunu ilk defa görüyorum.
Ay. Oğlum ben senin ananı sikerim he. Orospu çocuğu ya. Ananı söyle sıcak suya hazırlasın oğlum, geliyorum bağırtmaya.
ERDAL anneni sikecektim ama bir alacağım bir karşıma konuşacağım. Sana nasıl ders vereceğini bir konuşmam lazım.
Birader. Birader duyduğuma göre annen tekeymiş. Beni çok istedi de ben gitmedim ona. Bir ara gideceğim ama bir selamlaşacağım yatakta onunla.
ERDAL sen böyle bir insan değilsin ERDAL.
Ağzımızı bozduruyorlar işte.
Özür dile lan piç.
Harbi ERDAL özür dile ya. Kanka özür dile, barışın kanka.
ERDAL anandan özür dilerim.
Ben senin anandan özür dilerim.
Bak adam özür diledi. İşte böyle abi, barışın ya.
ERDAL, ERDAL. Ben burada senin annenden özür dilemem kanka. Akşam yatakta özür dilerim.
Bak işte. Oğlum anana söyle sıcak suyu hazırlasın.
Bir şey söyle bak.
Geliyorum.
Başka bir bildiği yok mu Erdal?
ERDAL ciddi ciddi bak, ciddi sikeceğim ben lan. Burada kötü bir şey demiyorum. Senden özür dilemem diyorum. Annenle birebir özür dileyeceğim diyorum. Onu bile yanlış anlıyor.
Aynen kanka, adam senin iyi niyet düşünüyor oğlum. Bu kadar da şey olma ERDAL ya.
Oğlum lan oğlum.
Ya sen sus amına kodumun karı sesi ya.
Dur bir dur.
Ayıp oldu abi, bu kalbim kırıldı.
Özür dileyim mi lan?
Özür dile lan.
Siktir git amına koy. Sizde var ya, sizden adam olmaz amına.
İzin verirseniz ben bu arkadaşı bıçaklayacağım.
Bombayı kuracağım, koruyun amına koyayım.
Koruyorum bebeğim.
Kur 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 kur.
Mal öldü, mal öldü, mal öldü.
Ben diyorum orospu.
Aldım aldım intikamını, merak etme.
Jet anneni sikeyim çok iyi.
<laughs> Anneni sikeceğim ama biraz sus.
Şey, ERDAL hoşuna gitti lan.
Harbi ERDAL niye güldü lan orada?
Ya Jet kardeşini sikeyim.
Susun lan, konuşmayın. Senin kardeşini sikeyim. Susun, konuşmayın. Ya kanka biraz da Moftim'den kalmış değil mi bir şey ERDAL?
Oğlum net kalmış bu arada, baksana 13 kill de oğlum ilk maçın için, ilk maçların için ya.
ERDAL doktora gittin mi hiç?
Anne mi diyorsun? Kurun oğlum, arkanızdan gelecek, arkanızdan beni orada vurdular.
Gelsin oğlum ne olur gelsin, Allah aşkına gelsin ya. Kim geliyor bak, tek bitti.
ERDAL bilgisayarı annene ver, o daha güzel oynuyor.
Hadi vur onu. ERDAL vur onu. Oy aslansın.
Hadi eyvallah. Hadi eyvallah.
ERDAL senin için sigara yakıyorum birader. Böyle küfürleşe küfürleşe ele aldık ya farkındaysanız.
ERDAL lan sen o çocuk musun?
Ha siktir. Onur bu o çocuk ha. Jet olan.
Harbi lan.
ERDAL anladın mı kim? Onur'u ekleyin hep beraber oynayalım. Onur öyle diyor.
Beyler hani nasıl diyeyim?
Harbi sigara içiyor lan. Heh.
ERDAL beni de ekle.
Tamam ekleyeceğim oğlum ben seni.
Beni ekle.
Bu grup ayrılmasın bak. Bu grup ayrılmasın.
ERDAL.
Sana diyor ERDAL.
ERDAL Jet. Jet.
Efendim.
Ben seni eklemiyorum, annenden ulaşırım.
Senin o annenin. Jet bir kafa bekliyorum. Jet kafa bekliyorum. Helal lan. Oy! Jet kafa bekliyorum dedim sana.
Ya bir sus lan amına koyayım kafa bekliyorum.
Sonradan nerede lan?
<laughs> Bilerek öl lan.
Bilerek öldüm bu arada.
Senin ben göt deliğine üfleyeyim.
Dumanla mı yoksa dumansız mı üfleyeyim sana?
ERDAL.
Efendim.
Diğer ERDAL.
Efendim.
Bak sen hepimizi ekle. Oyuna gireceğimiz zaman ben Jet'in annesini ararım.
Tamam o da beni arar.
Ben sen vereyim mi lan?
Numarasını versene onun.
Yok kanka.
Kendi numaramı vereyim mi?
Yok kanka verme.
Verme verme verme. Adını hesap falan açar bu pislik insanlar.
Aa, vibratörlü dildo söyle.
O zaman sikerim işte onları. Evlerinden annelerini alırım.
Ama bak Reyna'da da numaran varmış ha, tehdit ediyor.
Orayı söyle, orayı bilir beni hızlı gecelerimi.
ERDAL kursana, yukarı kur.
Birader alalım bu eli artık.
ERDAL.
Kur.
Jet.
Ne var oğlum, ne var?
Oğlum kusuyor muydu?
Kanka sen alırsın, ben sana güveniyorum.
Aga sen de alırsın be. Sana güveniyorum.
Kanka Spike'ı kursana.
Köküne kadar hem de. Aga sen arkaya alırsın. Senden şüphem var. Öyle konuşuyorsun ki. Tamam oğlum yalvarma, vereceğim sana arkadan ya.
Adam verecek misin bana? Tamam o zaman kanka.
Ama öndekini vereceğim işte. Aga Spike'ı kurun artık.
Spike sen de ERDAL.
ERDAL doğru söyle lan.
Bak ama.
Çok uğraşıyor musun böyle orospu çocuğu olmak için?
Yok kanka o doğuştan.
Yok kanka sana sırrını vereyim mi?
Yok verme kanka. Verme kanka.
Sana sırrını vereyim. Böyle çok konuşanlar bak.
Verme verme. Yok verme. Yok verme.
Bak böyle çok konuşanlar boş konuşanlardır.
Yok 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 yok. Sus sus sus.
Her zaman arkadan, her zaman arkadan vurduranlardır.
Tamam hadi hadi hadi. Hadi hadi tamam.
Bunu hiçbir zaman unutma.
ERDAL üstüme alındım ha.
Kanka sana demiyorum. Şu şahsi iki kişi var ya. Şu şahsi iki kişi.
ERDAL hafif içtin mi sen?
Onlara diyorum.
Ağzını sikeyim belki konuşursun.
Senin ananı, bacını, dedeni, kundaktaki bebeni.
Ama ritimle söyledi. Bence kızamazsın buna Reyna.
Bebek ne alaka lan? Orospu.
Orospu çocuğu doğacak bebeğin tövbe estağfurullah. Ve bak bebeğe küfür etmek istemiyorum.
Yok etmedi zaten ya, sıkıntı yok.
ERDAL kaç tane bıçak var lan?
Anana girecek kadar var birader.
Bir tanesini sakla, annene sakla bir tane.
Yok ben senin hepsini anana fırlatacağım.
Bıçak çıkardın atamıyorsun, ne orospu çocuğu.
Bırakın onu bana.
Helal ERDAL.
Anana girsin.
Kanka anamınkinde babam var.
Beyler bir gün böyle yürüyorum. Reyna'nın annesiyle karşılaştım. Babam da arkadan geliyor, tamam mı? Babam bir bunun Reyna'nın annesine bir saplamış. Mahallenin ortasında. Aa!
Nasıl bari bir tekrar canlandırabilir misin? Gerçekçi olmuş.
<laughs> Yok.
ERDAL sen niye çocuktan bir şeyleri tekrar istiyorsun?
Kanka çok zorgulama ya.
Yok şeyden dolayı orospuluğu bir kere yapabiliyor.
Oho.
Aynen kanka, senin gibi her gün yapmıyorum ben. Her dakika yapsam adım orospuya çıkar, ayıktın mı?
1-1 oldu, 1-1. ERDAL ne yapıyorsun içeride?
Aga ne yapıyorum? Bir kişi zannettim, iki kişi çıktılar.
Eli annesinin amı gibi titriyor.
Oğlum bak yeter.
Harbi.
Ananı sikmekten
Annene böyle iki bak annene iki parmağı takıyordum böyle bir sallıyordum senin elin gibi titriyordu böyle.
Anneni sikmekten yoruldum, yeter be birader. Saplayacağım şimdi hepinize. Sen hariçsin he. Sen
Sen böyle
ERDAL
hariç.
kralsın ERDAL.
sende çingenlik var mı?
ERDAL sen nerelisin?
Diyarbakır.
Kanka Onur, ben söyleyeyim Erdal'ın nereli olduğunu. Ben Onur'un Erdal'ın babasıyım zaten. Biz Sivaslıyız kanka, köken Sivas. Sivas'ın da köpeği meşhur bak Erdal'a.
Diyarbakır'ın karpuzu meşhur ya. Oğlum silahımı ver lan Reyna. Silahım yok.
Özür dile.
Verme lan. Dilemiyorum.
Ben bir orospu çocuğuyum de.
Amına kodumunun çocuğu arkadan da of. Göte bak göte. Oo tam saplayacağım, gel buraya. Of.